Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bak Game'den Melih. Yepyeni bir Mafia 2 bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde hapishaneden çıkıyoruz Allah'a şükür.
Take Carlo.
Joe bizi birisiyle tanıştıracağını söylüyor.
Good driving so you can get back on the street.
Görelim bakalım siz ne iş peşindesiniz ya?
Just hope you didn't forget how to drive while you was in the can.
Araba sürdüğünü unutmamışsındır.
What are you worried about?
Rahat ol, hey hey, bisiklet sürmek gibi.
Like riding a bicycle. Sure, but when you smack up your bicycle, it don't cost a fortune to fix it.
Tabii ki bisiklet sürmek. Evet. <laughs> Bu da haklı ya.
All right, I'm old lady.
Pekala, anladım. Yaşlı menopoz kadar gibi.
Yeah, the And if you ain't noticed, cars are a lot different since you went away.
Oğlum bak, beni çok eziyorsun. Bakayım arabalarım duruyor mu?
You'll see.
Ya kardeşim ben bu mevsim yalnız ya ben senin arabalarını istiyorum ya.
The new place is just down the street, right near the border.
Senin arabaların yok mu canım?
You're gonna love it.
Of. Araba güzel ya. Smith Custom 2200. 2000.
Damn, it was good to have you.
Umarım arabalar biraz daha hızlanmıştır diyeceğim.
I felt pretty good while you was locked away.
Bayağı hızlanmış.
Now that you're out, the sky's the limit.
Araba gayet iyi yani. Bayağı.
You see Henry lately?
Oh, kaymıyor. Allah'ım sana bin şükürler olsun.
Not for a few years now. Really felt bad about what happened.
Kaymıyor. Kar yok. Oley.
So what you been up to?
Ya hapishaneden çıkmak ne kadar güzel bir şey ya.
Really Well, after the shit Clemente and that little asshole Louie dropped off on us, I got hooked up with Falcone.
Joe şimdi ben çıktım da ben ne iş yapacağım aga? Tamam, beni hapishaneye sal. Ya hay öküzsün yani.
Started working for them.
Cidden öküzsün ya. Yok kusura bakma ya.
Yeah, you'll see tonight. I told you, I got a nice surprise for you.
Böyle öküzler varken kusura bakma Kardo yani.
Don't bother asking, because I ain't gonna tell you.
Kankito.
Oh,
Don't worry.
Sana var yenisini çalacağım koçum, rahat ol.
I've been planning this for weeks.
En iyisini plakasını da yapacağım.
That's what I'm afraid of.
Ah 564.
Hey, you just went through a red light.
Plakayı da bu yapacağım. Biz bizim plakalarımızdan oh yeah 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 yeah. Oh işte bu. Ma polislerden aynı arabalar. Ya Joe nedense polis arabalarını seviyor bak, benim dikkatimi çekmeye başladı bu. Öncekinde de polisin arabaları da Joe'nunkiydi, şimdi de.
All right, this is close enough. Park here. Go check the place out.
Herhalde en hızlı araba bu Joe'nunki.
It's on the top floor. I already paid the first month's rent for you.
Koyalım bakalım. Joe geldik ya. Neresinden benim dairem?
And hey, the entrance to your garage is on that side street over there.
thanks, Joe. Appreciate
Hop, silah sokmayalım.
Hey, and about tonight, we're going to a real classy joint. Go buy yourself a nice suit.
Evin burası mı? Burası değil.
They won't let you in this place look like an ex-cop.
Çok gittim, çok gittim biliyorum. Bu herhalde çünkü çok şekil bir kapı.
Like that place.
İyi iyi. Temiz pak yerler ya. Temiz ve pak yerler. Güzel. Güzel güzel güzel. Gene Joe'nun dairesinden iyidir ya. Amerika'da hep böyle yerler diye düşünüyorum ya. Ne lan oğlum, en üst katta mıyız?
Okay, here we are.
Sen kimsin? İşte geldik. Eminim beğeneceksin.
I'm sure you'll find it to your liking.
Özel bir dairede yaşıyorum. Kesin emlakçı.
I live in a similar apartment myself.
Tamam, aç kapıyı. Kes sesini.
As you can see, it even comes with a telephone at no extra charge.
Şuraya bir bakayım ben. İyi, temiz.
And here's the bathroom, clean and modern, with all the hot water you could ever want.
Evet tamam. Sıcak suyu istemediğiniz kadar sıcak su. Sağ ol ya. İyi iyi, evi biraz toparlamışız ya. Şu kapıları da bir değiştirseydim.
And here is the master bedroom.
Burası sahibi yatak odası ve sahibinin yatağı.
And there is the master's bed. It's comfy, with room enough for two, maybe three.
<laughs> Konforlu 2 ve 3 kişi yetecek kadar oda. Üçüncü kişi kim?
And it doesn't squeak.
Gıcırdamaz. Benim kitabım daima bir artıdır.
Always a plus in my book. I sure hope you like your new apartment, sir.
Yeni dairenizi sevmişsinizdir efendim. Evet sevdim.
If you have any questions, feel free to ask.
Çekinmeden sorun.
Just one.
Çok sonra. Ne zaman gidiyorsun?
Yeah, you leave.
Joe çok kötüsün ya.
Now, if you'll pardon me, I have to go and check out another client. Goodbye now.
Yeah, see.
Evet, görüşürüz. Sağ ol ya. Hadi git kaybol. Takım elbise giy. Takım elbise giyeceğim zaten. Dur buna açayım bir şey yiyeyim ya. İnsan gibi. Hep de sandviç var. Arkadaş bir sandviçleri bitiremedik ya. Evet. Bakayım şu simgesini merak ettim. Camı açayım da azıcık nefes alalım ya. Evet. Yeni Amerika'ya hoş geliyoruz. Şu kapıyı kapatalım. Ne yapıyorsun lan burada? Ha tabii yak bir cigara. Ne haber brother? Ne yapıyorsun? Özür dilerim, ben sizi beklemeyeceğim.
Don't let me keep you, sir.
Efendim yaklaşacak müşteri.
I'm sure you have a lot to do, and I have to wait here for a client.
Burada başka bir müşteri beklemem gerekiyor. İyi tamam, sen onu bekle. Umurumda değil. Şöyle bakalım. İyi, apartmanım en azından bak sorunsuz. Joe'nunkilerde yok kapıyı dinleyen teyze. Yok o bu sesleri. Joe'nunki büyük bir daireydi. Bizimki o kadar büyük bir site değil galiba. Köşede. Yok ben arabayla gideceğim ya. Arabam yok mu benim? Araba bu mu? Garaj. Garaj. Burası benim garaj değil mi? Evet. Bununla gideceğim lan. <laughs> Cinslik olsun. Arabanın üzerinde daha kar var ya. Bu kadar olmaz. Arabayı o kadar iyi muhafaza etmişler yani. Siz düşünün. 6 yıldır o. Ya araba bu değil ya. Bu arabadan kalmadı herhalde artık. Zaten pek tutulan bir model değildi diye düşünüyorum ben. Bas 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 bas. Bir zamanın en iyi arabasıydı koçum bu. Artık şu an tercih edilmemesinin sebebi benim suçum değil. Ya evim güzel yerdeymiş bu arada ya. Evimin yerini beğendim ya. Şöyle girelim, şöyle güzel park edeyim. Ablacığım korkma. Umarım geldiğimde arabanın üzerindeki karlar erir. Mesut s'il vous plaît. Heh, evet artık almayı düşünüyorum.
I think you'll find the quality is well worth the price.
Gömlek, gömlek, deri mont, sıradan takım elbise, yağmurluk. Yağmurluk değil, sıradan takım elbise, sıradan takım elbise. Şu lacivert rengi alalım mümkünse.
Fits you perfect.
Lacivert renk değil falan, evet. Ya değilmiş be, tüh. Neyse tamam, bu iyi ya, bu iyi. Sağ ol koç, canım, bebeğim.
Take care. Hey, watch it, bud.
Teşekkürler. Bir arabayı yıkatmam lazım benim. Araba yıkama gibi bir özellik var mı? Şöyle paldır küldür yola çıktıktan sonra gidelim bakalım nerelere. Mutlu mutlu gidiyorum. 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 Nerelere gidiyorum? Nerelere gidiyorum ben? Gidiyorum da nerelere be kardeşim ya. Bıktım bıktım. Ohayınız. Ohayınız. Oğlum bir bak ya. Ya yepyeni arabayı ne yaptın ya? Bu tarihi eser, sen biliyor musun? Şu arabayı mı çalsam ya? Araba da çalmak istemiyorum durduk yere. Neyse John 2'lerden bir tane alırım ben. Hop bu ablayı ezeceğim. <laughs> Ezemedim ki. Ama seni ezemedim. Oha! Yok artık. Beni manyak ilan ettiler bu arada. Tamam gelin lan. Param var mı? Param var mı? Ya 133 dolar varmış.
Gelin lan buraya, sizi vuracağım, silahım da var. Gel. Come on. Vurdum lan. Vurdum salağa. Kafa yiyeceksin. Sen de kafa yiyeceksin. Burada mermiye kafa atabilir misin? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim canım. Oo, beni makinalı tüfekle öldürecekler. Oley. İn. İn. İn o arabadan. <laughs> Öldün, çık. Ateş etmesene canım. Oğlum ya makinalı tüfek yok mu ya burada? Silah git. Güzel bir silah almam lazım. Oha dur, altı patlar var burada. Tamam, bunu alayım. Evet, mermiyi değiştirelim. Bu kaç tane atıyor? İyi, bu da 6 tane varmış. Ne yapalım artık 6 patlar adı üstünde değil mi? Ne oldu lan? Bittiniz mi? Sizin oğlum. Ülkeye bunları mı emanet ediyoruz ya biz? Biz böyle polis... Ablacığım mermiye kafa attın ya. Bu nasıl bir ölüm? Ben geldim ben Joe. Joe ben geldim Joe. Moralimi bozdular ya. Seni vurabiliyor muyum? O değilmiş. Hayır oysa yani vurabilirsem vuracağım çünkü. Yeter, bıktım, git artık. Ulan herkes de bir içme peşinde arkadaş ya. Joe kapıyı aç. Oo, çok şekilim ya.
Jeez, I thought you was gonna be a no-show.
Şov yapmayacaksın sen.
Not bad. Nice material.
O fena değil. İyi materyal. <laughs> Ya içindeki adam olunca yani yapacak bir şey yok diyor.
Thanks. So, what's the plan for tonight?
Anlıyor musun?
You'll find out.
Çok şekilim ondansın.
A friend of mine's coming to pick us up.
Kısa tatilin sırasında o tanıştı ve saygı gösteren önemli bir adam sayılır.
I met him when he was on the elite vacation. You show him some respect.
Kimmiş?
He's kind of an important guy.
Oh, yeah?
Adı ne adı?
You'll see in a minute. Here he comes.
Hey, Joe.
Hey, Eddie, how's it going?
Here I am.
İyi şekil bir abimiz.
Not too bad, not too bad. Oh, this your buddy?
Yeah, this is my pal Vito.
Benim arkadaşımdır.
Vito, this here is a good friend of mine, Eddie Scarpa.
Eddie Scarpa.
Nice to meet you, Eddie.
Same here, Vito.
Tanıştığıma memnun oldum dostum. Can istiyorum içmeye.
Okay, fellas, <laughs> I'm dying for a drink.
Ha iyi bak.
Let's go.
Türklerdeki içmeye gidiyorsak kötü de. Bizdeki içmeye gidiyorsak kötü.
Hey, Vito, you want to drive? I had a couple of drinks already, so you tell him where we're headed, Joe?
Eddie'nin arabasına bin de ben aranıyorum. Eddie. Kanka.
Nope.
Eddie'cim.
All he knows is that it's a surprise.
Kankacığım. Kardeşim.
<laughs>
Şöyle yapalım. Yalnız benim niye böyle bir kötü oldu renk bu?
I fucking hope so. Must have got into the, funny business.
Şöyle bir şey yapalım. Binelim arabaya. Şuraya gideyim.
What are you two talking about?
Tamam. Arabaya bin.
Don't worry about it.
Potomac Indian.
You'll see. Hey, come on.
Eddie'nin arabası da güzelmiş vallahi giderim.
You might as well tell him now. All right, let's go, Vito.
Adamda belli para var. Joe hadi yine iyi yarış yapmışız.
Hey, you know, it would help if you told me where you're going.
Şerefsiz herif.
Head to Oyster Bay.
Ulan burada isyan çıkardım. Var ya her şeyi bir kadını ezmemle başladı. Aynı bunun gibi. Beni görmedin ha.
Arabası güzelmiş lan Eddie'nin. Gidiyor ya. Araba gidiyor biraz.
Okay, so Vito, what was the one thing you missed the most when you was a kid?
Üstü açık bir araba vardı burada. Kapak resminde onu istiyorum.
Freedom.
Oğlum kıyafethane nerede?
Yeah, well, right besides that.
<laughs> Kıyafethane nedir arkadaş?
Booze, broads, baseball, everything.
Kıyafethane. Benim de üstümü değiştireceğim.
Now you're getting closer. <laughs>
Yoksa ben böyle dayanamam ya.
Baseball game.
Aranacağım ha. Aa ben eski kıyafetimi de buradan almıştım.
No, we're taking you to the classiest cat house in the
Daha güzel bir şey almayı düşünüyorum. Siz hepiniz gelmeyin ha. Ben...
Cat house, huh?
Oğlum arabayı nereye vurdum ben?
Wow.
Arabayı bir yere vurdum ha. Kadına çarptım herhalde. Of. Kısa süreliğine aradılar beni. Aç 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 aç. Çabuk bana yeni bir kıyafet veriyorsun.
I think you'll find the quality is well worth the price.
Ver ver bir şeyler ver. Aynısını almayacağım. Şu rengini alacağım.
Will that be all?
Heh tamam, 66 dolarım gitti. Aa bu daha çok yakıştı yalnız. Yalnız bu daha çok yakıştı. Tamam hadi gidebiliriz. Senin ne işin var burada ya? Siz gidin çalışın ya. Atlayın lan hadi gidiyoruz. Düz kontak yap. Ters kontak yap. İleri kontak yap.
Oh, you don't sound too excited, Vito.
Oo evli patron gibi niye arkaya biniyor ben onu çözemedim hala.
Come on, don't tell me you don't want to have some fun after all that time.
Arabayı ben niye kullanıyorum ya? Bu adamın arabası değil mi?
Hey, don't worry, Vito. These girls are real professionals.
Bir dakika polis. Trafik kuralları hala aynı ya.
If you forgot how to do it, they'll get you back in shape in no time.
Sınır değişmedi.
<laughs> We're gonna have a ball.
Lanet olsun. Hop kamyonu kafa atacaktım az kalsın.
<laughs> Oh, hey, remind me not to drink too much.
At git. Oo, üstü açık, onu almak istiyorum.
There's something I gotta take care of. What's more important than pussy and booze?
Onu almak istiyorum.
You know how it is.
Ya bu nedir arkadaş ya?
Sometimes you gotta do what you gotta do.
Kamyon basmış ya.
Hey, Vito, come on, step on it, huh?
Radyo kapalı arkadaş. Müzikler rezalet ya. Ölüyor müzik ya.
What do you got, a diversion to red lights?
Gidiyoruz. Mutlu mutlu. Polis bizi görmeden.
What is this, the Indianapolis Speedway?
Kısa kısa mı çeksem diye düşünüyorum arkadaşlar videoları.
No.
Günde 2 videoma kısa kısa. Çünkü yarım saatte koyuyorum. Yani bunu sıkıştırması ayrı bir sürüyor. Yüklenmesi zaten tamamen ayrı bir dert. İyi tamam.
The fuck are you doing?
Bir şey olmaz zaten arabam kötüydü ya.
What's up your ass?
Sevmemiştim. Siz nereye getirin oğlum ya? Ayakkabıcıda mı gideceğiz? Öldün öldün çık. Oo abi güzel yere getirmiş yalnız. Bu nedir ya? Yalnız bu ablanın işi bitmiş ki. Aha. Edi kardeşim benim be. Edi kardeş. Kardeşin son iki harfi mi diyeyim ne diyeyim artık. Oğlum ne yapıyorsun orada? Ya burası neresi ya? Ha bu abla gene orada. <laughs> Bu abi orada bir şey oluyor ama ben çözemedim abi. Peki saklamak istiyorsa, biliyorsun sonra yaşlı ihtiyacı olması istiyorum. Aa. Ben de istemiyorum. Joe sen de mi Joe yoksa? Hayır sen değilmişsin.
Ah Eddie, ah benim moralimi bozuyorsun Eddie. Neyse. Operasyon genişletmeyi düşünüyoruz. Düşün bakalım Eddie. Bence düşünürsün zaten. İçin sigara ablam. İçin lan. Sağlığınızda için. Yok ya bu nasıl bir tiptir ya?
All right, let's
Oyun tasarımcısı yani bunu tasarlarken çok mu düşündüm? Merak ediyorum.
thank you.
Ha.
Watch it now.
Sağlığımızı içelim ya. Tabii tabii. Sağlığımızı. Sağlık. Sağlık olsun. Ne oluyor? <laughs> Bitmedi. <laughs> Bitti zannettim. Abi bir tane de yetmiyor ya. Devam devam. Durmak yok. Evet, Amerika böyle bir yer. Yapacak bir şey yok. Bakayım. Biz... Aa, yalnız ya kalitesi güzel abi oyunun ya. Tamam, bunlar kafayı bulmuş ya. Ne güzel. Astronomi. <laughs> Hak ediyorsun. Evet evet, bu komikti, ben de güldüm. Hey, gitmem gerekiyor. Bak bak. Vito aklı başında her zaman. Vito'yu her zaman destekler. Biz böyle kafası güzel bir insan olmuyoruz hiçbir zaman. Kafamız güzel değil. Yalnız abla hiç memnuniyetsiz şu an. Sen bitmişsin ya. Sen bitmişsin. Vito, Joe. Joe sen ne yapıyorsun Joe? Joe ne yapıyorsun lan? <laughs> Bir manyak herif ya. Bu abi kim? Ne bu? Joe değil o. Ne? Nereye gidiyorsun? <laughs> Sen çok yanlış gelmişsin ya. <laughs> Abi sen bak işine bak. Bak Vito söyle şuna baksın işine. Valla beni uğraş. İyi lan, arabayı yenilemişler. Güzel.
Hey, where the hell is my car?
Hey hey hey, lanet olsun.
Somebody stole it. Hey, call the fucking cops. They're staring at it, you rush.
Polisleri çağırın zaten. Zaten arabaya bakıyoruz.
Huh? Oh <laughs> yeah, good. <laughs> Hey,
Arkadaş araba kaldırımdan çıkmıyor ya. Oğlum araba kaldırımdan çıkmıyor lan.
right. He's the least fucked up out of all of us.
Lan! Vallahi çıkmıyor ya. Yok böyle bir şey.
Yeah. Next time for us, Joe.
Abi.
More pussy and less boobs.
Araba kaldırımdan. Ya gelsenize oğlum ya.
<laughs>
Tamam iyi, siz böyle kafayı bulmuşsunuz. Oo, hadi lan binin. Pis herifler. Hadi gidelim tamam. Nereye gidiyorsun?
So, how'd you like the place?
Daireyi nasıl buldun?
A lot better than playing hide the sausage in the shower, huh?
Sevdim ya, sağ ol.
<laughs> Ay ne güldüm. Çok komik değildi ya. Bu kadar.
That is that stink.
Ya bir şey diyeceğim.
Hey, you.
Esprileri nereden buluyorsun? Cidden söyler misin? Kaynağı neresi?
I wasn't puking in your car.
Plakanın anlamı ne? IU 577. Neyse hadi gülmüş gibi yapalım ve devam edelim yolumuza.
Damn, what's that smell then? Yeah, I'm smelling it too.
Evet, kokuyu aldım. Ne kokusu lan?
Must be Frankie Potts.
Frankie'nin lazım ne olmalı? Bu Frankie ne ya? Kim bu Frankie?
That asshole puked in your car?
İnternete yazacağım.
Ah, nice in the car.
Yok be efendim.
What? What?
Ne?
Hey, it's all your fault, Joey.
Halletmen gereken bir iş var dedi.
I told you I had some fucking business to take care of, and you went and got me drunk.
Ümit sarhoş etti. Haklı. Doğru, halletmesi gereken iş bu mu?
Hey, since when does business to take care of mean dead guy in the trunk?
Çok sıcak. Şimdi bagajdaki bagajda bir ölü adam mı var?
Hey, whoa, whoa, whoa. Hey, calm down, Vito. Hey, I bet we'll figure something out.
Şöyle gideyim. Bagajımda bir ölü adam var.
What's to figure?
İnanamıyorum ya.
All we gotta do is bury the stiff.
Öf, o kokuyor hem de.
I already got a spot.
Uçurumdan aşağı atacağım şimdi kendimi.
Up by the
Belli, onu da gömmeye gidiyoruz. Mü? Evet, küreğim var mı?
Got a shovel.
Abi ya geleceği okuyorum.
It's already done. All we need to do is...
Ya bence iyi geçtim orada, farkında mısınız? Gayet iyi geçtim.
All right, where's this hole?
Sıyırdı. Sıyırdı yani.
A little ways outside of town, there's a path that follows to a small clearing.
Çalıkları. Of.
That's where the hole is.
Dedi ben bu gecenin yalnız intikamını alırım koçum yani, baştan belirteyim de.
Hurry it up, will you? God, I need some fresh air.
İyi bari. Araban gene fena değilmiş lan.
The stench back here fucking killing me.
Hızlı. Yani hiç yoktan iyidir. Fena gitmiyor diyelim. Frenleri rezalet yalnız. <laughs> Aa, ne oldu lan? Frenleri rezalet. Vay be. Her şey burada başlamıştı. Her şey birazdan başlayacaktı yani bu mafya mevzuları falan.
Oh, stop. Now.
Mafia 2 yani.
Gonna hurt?
Savaştan giriyoruz. Bir arkadaşımız bizi alıyor. Her şey başlıyor. Bu Joe yüzünden ikinci oraya buraya girişim var ya. Bu arka lastik patlak galiba. Evet.
Too late to...
Evet, burada bir yerde başlamıştı değil mi? Doğru. Kardeşim kafamız güzel, kusura bakma.
Ah, Christ, Eddie! That fucking reeks.
Allah'tan çevirme yok.
Hey, it's his car.
Hadi şöyle ben 40'la gideyim de yine bana polisten laf yemeyin.
Yeah, but that smell, plus the other smell. The only way it could get worse now is if he craps himself.
Bas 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 bas. Polis yok bas. Oğlum muhabbetiniz de süpermiş ya. Ulan lambamız yok ya. Arabanın farları kırıldı abi. Çok kötü ya. Bana bak, burada fren yaparsan sana uçarım. Evet ya, bu nasıl bir araba ya? Şu nedir ya? Karavan şey gibi. Safari arabası gibi. Ya ileride polis var ya. İnanamıyorum. Polisi de yanından 60'la geçmek olmaz. İyi dön. Git git dön. Bak. Sol gösterip sağdan gidiyor. Polis de hızlı.
Tuvaleti vallahi bana hapishane tuvaleti temizleten oyun kuyu da kazdırır. Ne yalan söyleyeyim, kürek var mı filan diyor. Ulan adam sanki bizi bu geceyi gömmek için ayarlamış ha. Beni de buldu hazır. Ne yapacağız, buradan dalıyor muyuz? Evet, dalıyoruz. Burada da hiç bekçi filan yoktur zaten. Sabah oluyor bu arada. Gömersek iyi olur. Buraya mı geliyoruz? Dur şurada. Abi hala inanamıyorum ya.
All right, we're here.
Pekala işte geldi. Joe biraz kendine geldi galiba. Biraz kendine gelmeyi başladı.
Vito, go pop the trunk.
Vito arka bagajı aç.
Is that a joke?
Bu bir şaka mı? Aha bir şaka.
That's great. That's just great.
Tamam, Vito.
Yeah.
<laughs> Vito aldın mı şakayı birader? Aldın mı şakayı? Şakanın kendisi sensin. Senin burada ne işin var? Şu arabayı bir yıkat.
Jesus Christ.
Akıllı insan. Oo, sana aşkına.
Fucking Christ almighty!
Adam şöyle de.
How long this guy been in here, Eddie?
Ne zamandır yatıyorsun öyle?
Just a couple.
Birkaç gün mü? Az neymiş ya?
You're gonna have to get him out of there, Vito.
Oh, that's just great.
I can't handle the smell.
Some fucking welcome home this is.
Evet evet. Sözde eve yine geldik. Sağ olsun canım. Joe'cum.
Ah.
Whoa! Hey, mother.
Evet. Delik uğraşsaymış.
Hey, here's the hole.
Salla oraya. Ha oraya adamlar delik yapmış ya.
Right here. Dump him in.
Oğlum he adam burayı planlamış. Bir ara gömerim diye. Herhalde yeni aklına geliyor, gömüyorlar. Oğlum adam gitmiş ya. Öf ölmüş.
Fine.
Kötü öldürmüşler.
<sighs> Okay. Now who's gonna bury him?
Tamam, onu kim gömecek? E biz gömeceğiz, ne yapalım?
What?
Ne?
Give me a minute to get a hold of myself.
Adam içinde bir dakika ya.
Can you just do it?
Yapabiliriz.
Every time I get a whiff of the guy, it makes me have to puke.
<laughs>
And Eddie's not gonna be any help either.
Ah, fine, whatever.
Haydi. Ah hadi ah.
Hey, fellas, how about a little music, eh?
Ya ben bu anı bir yerden hatırlıyorum sanki bir filmden. Neydi? Al Pacino muydu?
Good night, sweetheart.
Neydi? Hani kör oldum diye bağırıyordu, şarkı söylüyordu sonra.
Well,
Adamın adını unuttum.
This wasn't supposed to be part of your homecoming party, but it's nice out here, ain't it?
Hatırlatırsınız altta. Aynı o.
sweetheart, well,
I ain't been in the woods for a while.
Ne güzel ya. Joe, cesedin yanında yatıyorsun aga.
Don't you like me so damn much after I smack you with this shovel.
Ben ceset gömüyorum. Ne kadar güzel bir hayat değil mi? Bir de hapishaneden daha yeni çıktık. Nerede bu adam mezarı? Bu adam mezarı nerede arkadaş ya? Allah rahmet eylesin valla, ben bir şey demiyorum. İyi be, hızlıca gömdük. Gol gidiyor. Benzin bitiyor bu arada. Bu da hoş değil. Benzin arabam veriyor.
not change that station.
Gidelim yoldan benzin alalım.
Nice to meet
Düşünsenize yolda kalıyoruz ya.
It's only my favorite song.
Oyunun bir bug'ını buldum diye geçelim biz. Aa, bana benzin işareti çıkardı oraya. Çok planlanmış bir şey galiba. Arkadaşlar biz buradan bakıyorum ya, hiç yeni arabalardan yok ya. Şunu alabilirim. Polis var mı burada? Şu değil lan. Aa, illa arabaya bineceğiz.
Ay dinleyeceğiniz şarkını sizin abi. Sarhoşları Joe'nun evine götür. Gidelim bakalım sarhoşlar. Neyse hızlı hızlı giderim ben şimdi. Ben hiç benzin koyamam, hadi koysun. Aa yeter, hep bana giriyor. Hadi koy lan sen de benzinli. Yeter ya. Polis yanında 60 da geçtim, bir şey demiyorum. Artık ceza ödeyeceğiz vallahi, yapacak bir şeyim yok yani. Önlemimi almadığım sürece. Şşş, geçiş önceliği bende lütfen. Oo, araba bozuldu galiba dumanlı. Şşş, hiç polis şey yapamam. He, kusura bak kalma. Zaten araba bitik. Ne oldu polis, ne oldu? Beni mi kovalıyorsun? Yürü git ya. Ya gider misin ya? Gider misin? Evet, hız yapıyorum doğru. Yani sen baba gel. Artık karşı şeritten gelen varsa kusura kalmayacak. Aynen aynen. Aa helal lan. Buranın insanları da iyiymiş ha. Sol yapınca sağ çakıyor. Ay. <laughs> Abi öyle kalsaydım ne komik olurdu ya. Valla ben giderim birader. Ben başka bir şey demiyorum. Bu polise hiç ceza falan ödeyemem. Beni sabaha kadar kovalarsın arkadaşım. Tutuklamak istiyorlar mı acaba belli bir zaman sonra? Heh, tamam orada kaldın sen. Güzel güzel. Arabayla hafif drift yapıyor. Benzini bitmek üzere. İlla benzin alacağız yine. Ne yapayım artık, gel cezamı da ödeyeyim. Tamam bırak kal. Hadi çarparsın ama. Sen insan değilsin biliyorsun değil mi? Tamam gel hadi ödeyeceğim.
You're gonna kill somebody if you drive now.
Öde.
I'm gonna find you.
Bir elinizin ayağına. He sana da ödeyeyim istiyorsan değil mi? Hepinize belli 50'şer dolar atayım.
Yourself a favor, pal, and speeding up.
Lan cezanız az da değil lan, 50 dolar az para mı? Tamam hadi yürü git. Kaybol. Git. Oğlum kapatsana sirenleri. Görüyor musun ya? Ne tabi. Benzin. John'un evi nerede ya? Şuradan gideyim, şuradan gideyim almak için. Bas bas. Yolda kalacağız önce. Gidip bir de benzin aldırıyor bana ya. Hep bana giriyor ya. Bir de koçum bunları bir kenara yazıyorum yalnız bak ben. Oğlum tır var lan. Fazla gaza basmayayım ya. <laughs> Belki az yakar. <laughs> Espri yaptım. Gülsenize. Gülsenize. <laughs> Tamam benzinliği gördüm ya. Yetiştik ha, burada bitse de olur. Arabayı artık vurdurur muyuz, iter miyiz? Bana benzin koy lan. Evet benzini. Gel. Al al benzini. Mazot koy ya. Mazot koy. Arabası bozulsun.
Evening, mister.
Hızlı yapabiliyor muyuz? Tamam ben gitmek istiyorum.
Sorry about the prices.
Keşke kapağını açsaydın arabanın. <laughs> Kapağını açmamış. Küçücük delikten giriyor. Neyse o kadar olur. Tamam tamam, çok koydun yeter. Çok koydun. Eve kadar götürsün yeter. Dönüşte ne yaparsan yaparsın. Ne lan işte abi işte, tamam hadi bizden olsun. Fulle. O kadar da değiliz yani. Biz de bu kadar pinti insanlar değiliz yani. Bir arabaya böyle bir yıkama falan yok mu? Hani böyle bedava olur ya bilirsiniz. Yok mu ondan? Ondan yok sanırım. Ne yapalım? İyi, iyi. Elinin arabasını çöpe döndürüp götüreceğim oraya. Çöp yapacağım ya. Çöp yapacağım bu arabayı. Çalışmasını istemiyorum bu arabanın. Evin oraya bozuk bir şekilde götüreceğim. Git yeni araba al artık ya. Yeter ya. Git yeni araba al ya. Sevmiyorum. Oğlum 6 yıldan dünya ne çok değişiyor ya. Tamam lan benzini full işte. Bas gazı. Bas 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 bas. Kontrolsüz sürücü. Yola angus gibi çıkacağım ve çıktım. Gel kapışak gel. Lan polismiş. Ananı Of! Polis bana anca ceza kesmek ister zaten. Biliyorum polisi bana ceza kesmek ister. İn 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 in. İyi lan kaybettim.
Sorry, Vito.
Üzgünüm bir daha bu gece teşekkürler tanımak kendini olursun.
Not exactly the best way to end the night, huh?
Ben buradan sonra eve gidiyorum.
But thanks. I owe you one big time. Leave Eddie's car here so he can get home.
You're a good man, Vito.
Sen iyi bir adamsın.
I'll settle up with you tomorrow.
Yarın bir şeyler işime gelecek.
You coming up for some drinks?
Yok ya sağ ol, ben bir daha hiç. Ya adam haklı ya şimdi.
Come on.
Yani kadın haklı falan, adam diyorum.
You had enough, Eddie. Going to bed.
Yeterince içtin dedi, artık yatma zamanı geldi.
Come on.
Seni yarın ararım. Vito, iyi geceler.
I'll call you tomorrow.
Sağ ol kanka ya, sağ ol. Sağ ol kardeşim. Kanka. Haydi tabii. Ha, evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik Allah'ın izniyle. Ve bu bölümde bitirelim. Ben Bak Game'den Melih. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdilik bay bay. Vito'yu da böyle görün uyurken. Haydi.